Evet arkadaşlar, bu dünya misaldir Handan. E, solfejini yapmaya çalışacağım. E, çok uzun yıllar önce öğrenciyken çalmıştım bunu. Arada bazen çaldım. Birlikte yapacağız. Dört bölümden oluşuyor. Dört bölümde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bayağı bir zor, orta derece arkadaşlar yapabilir ama e, acemi arkadaşlar da dikkat etsinler, gözlemlesinler. Çarpma, çekme, bol, tavır var. Şimdi birinci bölümden anlatıyorum. La, sol, la, sol, do, si, do. Şimdi do, si, do, do, si, do vuruyoruz tekrar. Bak, bakın. Do, si çekip vuruyoruz. Tezene yok. Bir tezeneyle üç tane nota. La, sol, do, si, do. Öncelikle buna çalışın. Do, si, do. Bir tezeneyle. La, sol, do, si, do. Sonra do, re, si. Si, do, la. Yani e, si, do yaparken si, do, la. Üst la'yı alıyoruz. Elimiz la'ya gidiyor tekrar. Çünkü tekrar la, sol, do, si, do yapacağız. İki kere çalacağız bunu. Ben bir çalayım bir kere. La, sol, do, si, do, do, re, si, si, do, la, la, sol, do, si, do, do, re, si, si, do, la. Evet arkadaşlar, iki kere çaldım. Ee, tek dönüşlük işaret var çünkü. Tekrar gösteriyorum. La, sol, do, si, do, do, re, si. Çarpıyoruz si'yi. Do, re, si, si, do, la. Şu si, do. La'ya giderken üstte takma var. Aslında la'yı üstten alıyoruz. La, la. Evet. Si, do, dört numara do. La sıfır yazıyor. Oraya bakın. Ama elimiz bire gidiyor. Çünkü tekrar dönüş yapacağız. La, sol, do, si, do. Do, re, si. Si, do, la. Tekrar. La, sol, do, si, do. Pardon. Tek tezeneydi. Do, si, do, si. Peki başa alayım. La, sol, do, si, do. Do, re, si, si, do, la, la, sol, do, si, do. Si, do, re, si, si, do, la. Evet, iki kere çaldık. Tekrar la, sol, do, si, do. Bu sefer do, la, do, si yapıyoruz. Baştan alıyorum. La, sol, do, si, do, do, re, si, si, do, la. La, sol, do, si, do, do, re, si, si, do, la. İki kere çaldım. Üçüncüyü çalıyorum. Değişik orası. La, sol, do, si, do. Do, la, do, si yapıyoruz üçüncüde. Sonra Si'yi bütün tutup si la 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 es la la si la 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 es la la tavırı var burada. Si la la si la la es si la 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 es la la. Baştan buraya kadar geliyorum. Burayı çalıyorum komple. La sol do si do do re si si do la la sol do si do do re si si do la la sol do si do do la do si si la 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 es la la. Şu si la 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 es la la si la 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 es la la si la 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 boş la la si. Orta telin la'sı üst la takma, sonra la la es la la si la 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 es la la. Birinci satır burası. Birinci bölüm devam ediyor. Bu sefer la sol do do değil de re do si do. Evet, tek tezene ile do si do. Re do si do do re si si do la. Sonra la sol do si do do re si si do la. Devam. La sol do si do do la do si si la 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 es la la. Birinci bölüm burası. Birinci bölümü komple çalıyorum. La sol do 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 re si si do la la sol do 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 re si si do la la sol do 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 la do si si la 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 es la la re do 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 re si si do la la sol do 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 re si si do la la sol do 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 la do si la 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 es la la. Birinci bölüm arkadaşlar, başa alın alın çalışın. Ee, ikinci bölümde bir egzersiz var. Kısa bir geçiş var. Re sol fa sol mi fa re mi do re si si do la. Devam ediyorum. La re sol fa sol mi fa do re si si do la. Sonra la sol do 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 la do si si la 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 es la la. İki kere burası. Re sol fa sol mi fa re mi do re si. Çarpıyoruz. Si do la. Aynı o si do la yaptığımız gibi. Sonra la re sol fa sol mi fa do re si si do la. La sol do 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 la do si si la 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 es la la. Bu re sol fa sol mi fa re mi otuz ikilik arkadaşlar. Sürekli çalışın.
İkinci bölüm de bitti. Şan bölümüne geçiyoruz. Üçüncü bölüme. Es, do, re, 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 do, re, do, sto. Bu sefer do, sto'yu iki tezeneyle yapıyoruz. Tekrar. Es, do, re, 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 do, re, do, sto. İki kere çaldık. Sonra la, do, sto, do, si, la. Senkop. La, do, sto, do, si, la, la, do, sto, do, si, la. İki kere aynı şeyi çaldık. Dönüş yok. İki ölçüde yapılmış. Sonra la, do, sto, do, si, si, la, la, do, sto, do, si, la, la, do, sto, do, la, do, si, si, la, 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 es, la, la. Başa dönüyoruz tekrar. Şuradan. La, do, sto, do, si, la, do, sto, do, si, si, la, la, do, sto, do, si, la, la, do, sto, do, la, do, si, si, la, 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 es, la, la. Şan bölümünün başından çalıyorum üçüncü bölüm. Es, do, re, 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 do, re, do, sto, la, do, re, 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 do, re, do, sto, la, do, sto, do, si, la, la, do, sto, do, si, la, la, do, sto, do, si, si, la, la, do, sto, do, si, la, la, do, sto, do, la, do, si, si, la, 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 es, la, la. Şan sözünü söylüyorum. Bu dünya misaldir handan, bu, bu dünya misaldir handan, can ayrılır bir gün tenden, yar yüzünü ayırmış benden, ölüyorum, ölüyorum. Tekrar. Yar yüzünü ayırmış benden, ölüyorum, ölüyorum. Evet, üçüncü bölüm bitti. Dördüncü bölüm. Birinci bölüm gibi tavır var ama. Başı birinci bölüm gibi. La sol do sto do si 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 la la sol do sto do si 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 la la sol do sto do do la do si si la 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 es la la re do sto do si la la do sto do si la la do sto do la do si si la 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 es la la. Demi demi de mi, ben çekerim gonca gam. Dost demi demi, şirin demi, ben çekerim gonca gam. Bu kadar arkadaşlar. Akort da tabii tavır çalınca gidiyor. İdare eder. Şimdi anlaşılmıştır herhalde arkadaşlar. Ee, videoyu yavaşlatarak bakın, bölüm bölüm bakın. Dört bölümde ayrıntılı anlattığımı düşünüyorum. Tekrar şan bölümünü yapayım. Bazı do'lar orta telden, bazıları üst telden. Bunu üst tel değil de orta telde yapabiliriz. Ben öyle yazdığımın tam tersi yapmış olabilirim. Az önce do'yu üstten aldım, ikinci de alttan aldım. Bunu yapabilirsiniz. Bu çok sorun değil. Es, do, re, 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 do, re, do, do, es. Bir daha dönüyoruz. Do, re, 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 do, re, do, do. Bu dünya misaldir Handan burası iki kere. Sonra la, do, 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 si, la, la, do, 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 si, la, la, do, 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 si, si, la, la, do, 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 si, la, la, do, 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 la, do, si, tavır. Do, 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 si, si, la, la, do, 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 si, la, la, do, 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 la, do, si, si, la, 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 es, la, la. Üçüncü bölümde dördüncü bölümüne geçiyoruz. La, sol, do, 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 si, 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 la, la, sol, do, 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 si, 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 la, la, sol, do, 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 la, do, si, si, la, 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 es, la, la, re, do, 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 si, la, la, do, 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 si, la, la, sol, do, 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 la, do, si, si, la, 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 es, la, la deyip bitiriyoruz arkadaşlar. <clears throat> Var mı başka? Ee, şu tavırlarda arkadaşlar. La, sol, do, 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 si, si. Fa, si aslında bu. La, sol, do, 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 si, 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 la. Do, si, si yaparken do, fa, si aslında si, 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 la bütün tellere vuruyoruz. La, sol, do, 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 si, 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 la, la, sol, do, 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 si, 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 la, sol, do, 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 la, do, si, si, la, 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 es, la, la, si bütün. Si, la, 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 es, la, la. Evet arkadaşlar, kolay gelsin.